Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok fazla hata verdi. Sizi bekleyeceğim şimdi. İnşallah gelirsiniz. Sizi bekliyorum şu an. İnşallah bu sefer güzel olur canlı yayınımız. Yüklenmekte çok zorluk çekiyor ya. Hadi sıfır kişi ya. Bu sefer gelsin. Şimdi bugün güncelleme geliyordu sözde. Ben güncellemeyi göremedim. Bana mı gelmedi? Bir, sadece bir bug mı oldu? Herkese mi gelmedi? Bilmiyorum arkadaşlar. Çok garip bir şey. Size geldi mi güncelleme? Ben bilmiyorum. Bilgisayara baktım gelmemiş. Mobile de baktım gelmedi. Anlamadım güncelleme niye gelmiyor. Şuradan özel dünyayı nereden açıyor? Heh, şuradan açıyorduk. Özel dünya açacağım. Girilik olanlar var. Hı. İki kişi aktif şu anda. Diğerleri gelmiyor. Bana üç dört kişi yazmıştı. Geleceğim diye. Gelenler mesaj yazabilir mi? Bir kim olduklarına bakayım. Heh, tamam. T R King Tuna. <laughs> Evet, beraber şey yapacağız. Şöyle bakınıyorum. Alışamadım bilgisayarda oynamaya bu arada. Kusura bakmayın. Beni davet eder misin diyorsunuz. Tabii ki davet ederim. Dur, inşallah edeceğim. Şu sizi davet etmek için hepinizi davet edeceğim. Sakin olun. Herkesi davet edeceğim. Niye böyle iki saatte davet ediyor bu ya? Ah be. Eylül birlikte oynardık bu arada belki. Size açardım. Davet ettim bu arada herkese. Ha, Prenses Hira. Tamam, senin isteğini kabul ettik. Melisa, seni de kabul ettik. Arkadaşlarımdan sizleri de davet ederim. Her birinizi davet etmeye çalışıyorum. Lütfen şey yapmayın. Davet edebildiğim kadar ediyorum. Sizi çok seviyorum. Bakalım gelmişler misiniz? Gelmediniz muhtemelen değil mi? Evet. Bazılarını atıyorum. Benden atılmasını istiyorsunuz. Ondan sonra gelmiyorsunuz. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? O zaman niye istiyorsunuz arkadaşlar? O zaman niye istiyorsun? Onu anlamıyorum. Acayip mantıksız geliyor. Bana çok mantıksız geliyor.
Heh, merhaba. Kamera donmuş herhalde, bir şaşırdım. Merhaba canım. Prenses Hiracığım. Seni vardın diye hatırlıyorum. Seni eklememiştim galiba. Senin YouTube hesabını hatırlıyorum ben. Değil mi? Evet. Hiç çaldı. Bir kişi izliyor şu an. Değil mi? Bir kişi izliyor. Ben çekiliş yapacaktım size ya. Aga be. <laughs> Çekiliş yapacaktım. Beraber çekiliş yapacaktık biz. Canım benim. Beraber fotoğraf çekileceğiz. Sen geldin çünkü bana. O kadar kişiyi davet ettim, gelmediniz. Sana fotoğraf çekilme şeyi var bedava tek başına. Heh, bak Lisa yeni geldi. Hadi o ilk gelirse aferin. Dört kişi girdi tekrardan. Size davet ediyorum. Siz geliyorsanız, tamam, mobil cihazdaysanız bu arada ben P K X'deyim gelemem demeyin. Şey yapın, iki tane yan açın. Mesela bir tarafa YouTube açın, bir tarafa şeyi açın. Ben tablette oynama, oynayamadığım için böyle yapıyorum şu an. Niye böyle oldu bu dua okur gibi? Müslüman P K X'e döndü burası. Çok güzel oldu. Bence onu da taşımış gibi duruyor. Müslümanlığa döndü. Nasıl oldu o bak ya. Çok beğendim canım benim. Sizi çok seviyorum bu arada. Sakın moralinizi bozmayın. Eğer isteyenler varsa adımı kodumu sorabilir. Tonti P K X'de benim adım ve kodum. Sizinkileri yazarsanız eklerim bu arada. Hiç heyecanlanmanıza, bir şey yapmanıza gerek yok. Bir dakika. Gidebilirsem, gidebilirsem, ah be, özel dünya açmış. elli üç. Keşke bize gelse. Sevdiğim bir YouTuber'lardan. Online yapalım biz kendimizi. Offline'mişiz. Ben de senin bir tanem benim. Abi. Hasta olmuş biriniz. Ay geçmiş olsun bu arada canım benim. Hasta olmamaya dikkat edin. Salgın başlamış. Ben de hastayım bu arada. Sadece hatta dünlerde canlı yayın açacaktım. Sesim kötü diye rahatsız olursunuz diye açmadım. Sizleri çok seviyorum, unutmayın. <laughs> beş kişi geldi ama ideal. Çekilişe başlarız iki dakikaya. Sakın çıkmayın o yüzden. Çekiliş nasıl olacak diyorsanız petlerim, e, siz mesaj yazacaksınız. Şey yaparsınız, oradan bakarız. Dur, Elif İstep girmiş. O davet etmiş. Onu davet edelim dur. Bu da yolda karşılaştığım bir tane şey.
Takipçimdi galiba. Niye olmadı ya? Kaldı böyle. Bir tanem canım, bir tanem. Kastı oyun, çok kötü kastı. Heh, davet et. Dur bir tanem, artık davet etme. <laughs> Şuradan seni de davet ederim. Niye bir tane kişiyi davet ettim de bu kadar dönüyor? Sadece bir kişiyi davet ettim. Abartıyor bence oyun. Altıya yükseldik. Aferin bize. Aa, şeye bakarken ayrıca mesajlara da bakıyorum bu arada. Canlı yayının başlıyor diyeyim de girmedilerse girsinler. Canlı yayın yapıyorum. Canım bir tanem. Taşıttırma isteği çok atmalıyım. Selam bu arada Solin'cim. Gide gide artıyoruz, evet. yedi olduk. Hülya Ha Hülya X'de X'de. Dur canım, sürekli sürekli yaz. Ben aklımda tutmakta iyi değilim. Şu an oyunda mısın? Arkadaş mıydık biz? Yok, değilmişiz. Neydi dur. Hülya Hülya X'de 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 neydi? Hülya X'de X'de devamı neydi? Devamı ne? Arkadaşlar devamı ne? Ben kaldım böyle, olmaz. Ha, yüz yetmiş yedi, teşekkürler. Tamam, sana atalım iş. Ben seni hatırlıyorum hatta. Yorum yazmışlığım var. Attık, gelmiş mi? Merak ediyorum. Bir bak istersen, gelmiş olabilir. Rumi'ye falan atalım. Heh, tamam. Arkadaşlar ben her zaman beni attığımda bir istek kabul edin. Çünkü belki o an canlı yayın yapıyorsam size hediye verecek falan olabilirim. Hemen heyecanlanın. Ha, can, canlarım benim, bir tanelerim. Ve benden lütfen hediye istemeyin. Ben hediyeyi kendim veriyorum size. Hazırlıyorum. Bakın. Bir tanelerim. Bir küçük ayı, ayıcık istiyorsunuz ama ben ayıcığı yani bayramda toplamıyorum. Ne var mı bir tanem? Ayıcığım var. Hatta e, şey var. Parlak da var. Şu sırlar ayıcını bir tane takipçim vermişti. Çok mutluyum. Şunu vermişti hatta, ben çok mutluyum. Bu var. Bunu e, ve güzel bir şey veririm. Bu özel çünkü benim için. Tamam.
Abla mod ya yapar mısın? Mod nasıl yapacağım bir tane? Bilmiyorum ki. Rastgele bir şey ver işte. Ben bilmem öyle. Netpet sorarsanız ben zorlanıyorum. Lütfen öyle şeyler sormayın. Ben soruyorum ama sorarsanız da bilmiyorum, cevap verirsem şaşırmayın. Bu arada bana iki bin on dokuz peti falan, e, ben de iki bin on dokuz peti falan yok. Üzgünüm bir tanem, veremem buna. Canlarım çok çok pet takasını beğenmiyorum ama sana bir hediyem var diyorsun. Çok teşekkür ederim. Çok fazla hediye veriyorsunuz. Ben mutlu oluyorum. Çok mutlu oluyorum. Lütfen şey yapıyorsunuz. Beni mahcup bırakıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Sizlere de hediye hazırlamaya çalışıyorum. Çok fazla şekilde şey yapmaya çalışıyorum. Çekiliş yapmaya çalışıyorum. Hatta çekiliş yapacağım iki dakika sonra. iki dakika sonra demiştim daha demin de ama şimdi gerçekten yapacağım. Çünkü çekilişe başlamamız az kaldı. Bir anda dokuza yükseldi. Daha demin altı gibi bir şey de. Ne veriyorduk? Durun. Bir şey verelim. Ne verdi o bize? Bunlar çok şey petler değil. O yüzden ateş tilkisi vereyim bir tane. Eşdeğer bence. Bak. Buz tilkisi veremem. Üzgünüm, o kadar şey yapamam ama bak okey bence. Teşekkürler bir tanem. Adaletsiz olduğunu düşünmüyorum. Bak gayet ideal. Ondan dolayı canlarım bakın ağlamayın simgesi atmayın. Ben hem kırılıyorum. Kendimle kırılıyorum. Size de üzülüyorum tabii ki. Ama bu ağlama simgeleri bana çok rahatsız edici geliyor. Çok tatlı emojilerle falan bir şeyler atıyorsunuz. Onlar hoşuma gidiyor. Mesela daha demin attı biriniz. Hoşuma gidiyor. Bu arada sesim geliyor değil mi? Tekrar altıya düştük. Vay be. Çekilişi kaçıranlar oldu. Şimdi çekiliş yapacaktım hatta. Çekilişi nasıl yapacağım diye soruyorsanız ben çekilişi şimdi şöyle yapacağım. Bana gelenlerden değil. Belki şu an e, telefonu şey olanlar vardır. O yüzden benim takipçilerimden şu an canlı yayında olanlar lütfen e, bana şeyi yazsın. iki dakika bekleyin. A F K kalacağım. A F K yazayım hatta. Yanlış anlaşılmasın. Çekiliş için bir tane cihaz getireceğim. O cihazdan kullanacağım. iki dakika beklemenizi rica etmekteyim.
Tekrardan geldim. Hmm, şöyle bir şey yapacağım. Notlara şey yazacağım telefondan. Notlar alacağım. Notlara sizin isminizi yazacağım. Şimdi sizden tek bir isteğim var. Videoya like atarsanız mutlu olurum. Atmayanlara söylüyorum. Atanlarsa şey yapacağım. Ee, işte e, notlarda yazacağım onları. Katılmak isteyen var mı? Katılmak isteyen var mı? Yoksa boşa mı açtım ben yayını? Dört kişi kaldı. Çekiliş yapacağım. Aga be. Bu arada peti şimdi ve, e, ve alamam diye şey yapmayın öyle. Hmm, çok sıcak. Canım bir tanem. Hastasın. O zaman istersen çıkabilirsin. Sorun olmaz benim için. Dört kişi kaldı şurada zaten. Beni de ekler misin? Bir tanelerim. Ben de ekli misin? Arkadaşlarda. Arkadaşlarda ekliyseniz sizi eklemek için zaten davet attım herkese. Kabul etmeniz yeterli olacak. Lajda'ya da Ella'ya da attım mesela. At ve konunuzu yazın eğer eklemediysem. Şu mesela arkadaş isteklerine bakıyorum. Ben Hülya X D X D'ye attım ama gel arkadaşlık isteğimi kabul etmedi. Ella'cığım ben sen, e, sen beni değil ben seni davet etmem lazım bir tane.
Ha. Arkadaşlar bu arada benim bilgisayarım markası Acer. Ben Acer kullanıyorum. Daha doğrusu bu be... Ay ben niye ona evet dedim? Ella'nın şey isteğine evet dedim ben, değil mi? Kabul edemiyorum diyor. Tamam bir tanem. Dur bir dakika. Ella niye davet edemedim? Heh, tamam. Dur bir dakika. Ben tekrar özel dünya oluşturacağım. Sizi davet edeceğim bir tane. Ella'yı davet edeceğim hatta Ella'yı da. Ella'cığım herkese özel dünya oluşturacağım. O kalabalıkta çünkü kötü olaylar yaşama ihtimalimiz var. Şey olaylar yaşamamız. yediye yükseldi bu arada. Bakın tekrar soruyorum. Çekiliş yapacağım. Çekilişe katılmak isteyen var mı? A F K'yım şu an. Çekilişe katılmak isteyen var mı? yedi kişiyken sordum, altı kişiye düştü. İsteyen varsa yazsın. İstemiyorum yazabilir istemeyenler. Ona bağlı katacağım. Lütfen çekiliş. Sesim gelmiyor mu size? Hoşça kal Özlemciğim. Hoşça kal. Şey diyeceğim. Canlarım. E, şey yapacağım. Notlara ekleyeceğim. Katılacaklar yazsın. Bir şey yazsın. Ben katılacağım yazsın mesela. Ben katılacağım yazsın. Çekiliş yapacağım. Bakın ne çekilişi olacak. Bu pet çekilişi. Şey pet çekilişi olacak. Eğer katılmazsanız canlıda bir amacımız yok olacak. Şöyle bir çekilişi. Şey ister misiniz? Hmm, ben şu peti düşündüm. Sırlar ayıcığını düşündüm size. Sırlar ayıcığı sizce güzel mi? Ya canım Elleciğim atma lütfen. Canlıyı görüyorsan atma. Şuradan bir de şu pet var. Dur, nadirdeydi o pet. Nadir'den bir pet. En nadirin en altlarında bir pet vardı. Heh bak bu petlerden ister misiniz? İsteyeniniz var mı yani? Kamera çökecek yine. Ee, arkadaşlar şimdi açıklanır eğer katılanlar çok olursa. Şimdi katılanlar çok olursa şey olacak. Derin Mavizim mesela katılmak istedi. Onu şimdi ekleyeceğim. Şu petlerden rastgele birini vereceğim.
Ama şu hip hopçu tavşanı veremem. O dışında. Onun değeri benim için büyük. Şu an derin mavinizmi ekledim. Lütfen bakın. Önemli bir konu. Miracım atmış. Kabul ettim. Bu arada isteyenleriniz varsa atsın bana. Arkadaşlık isteğim var. Mesela attılarsa ben şey yapıyorum. Bir dakika. Size ekliyorum hemen. Ekliyorum. Ekliyorum. Hatta bir arkadaşım daha gelmiş. Ekliyorum. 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 Bakın hepinize ekliyorum. Siz gelmemeniz sorun olabilir. Tamam mı? Bir tanelerim. Sadece Derin Maviniz'in yazdığını gördüm. Şimdi söyleyebilirsiniz. Katılmak isteyen var mı? Katılmak isteyen var mı? Tekrarlıyorum. Katılmak isteyen var mı? Katılmak isteyenler lütfen mesajını yazsın. Sürekli sürekli yazsın. Bir tanem hediyeler için teşekkür ederim. Biri daha hediye istiyor. Vermek istiyor. Ay, Lisa da girdi bakın. İster misiniz? Ha, güncelleme şey mi olmuş arkadaşlar? İptal mi olmuş güncelleme? Ben de şaşırdım ona işte. İptal olmuş değil mi? Bir anda herkes böyle heyecanlı heyecanlı bekliyordu. Bir sıkıntı olmuş değil mi arkadaşlar? Abla sorun olmaz değil mi? Yok sorun olmaz canım. Katılmak istemiyorsan katılma canım. Bu çok sevdiğim pet ya. Çok teşekkür ederim. Ben sizin bu hediyelerinize ne cevap vereyim yani. Çok teşekkür ederim. Kamerada bir sıkıntı oldu. Çekilişe hiç kimse katılmıyorsa çekiliş yapamayacağız. Katılanlara şey, katılmak istemeyenlere saygım var ama katılmıyorlarsa bu çekiliş olmaz. Çok teşekkür ederim kim yaptıysa. Çok teşekkür ederim. Kalp valla. Niye böyle kaldı bu? Niye böyle kaldı bu? Ha tamam. Düzeldi. Çok teşekkür ederim bu arada. Böyle şeyleri çok severim. Arkadaşlar çekiliş bu arada şey bitebilir. Afterverse'den mesaj gelmiş herhalde. Herkes diyor. E, çekilişe katılmak isteyen var mı? Tekrarlıyorum. Çekilişe katılmak isteyen var mı? Canlarım lütfen ağlamayın. Lütfen ağlamayın. Lütfen. Nisa'cığım ben seni davet edeceğim.
Gördüm. Hemen davet edeyim. Girerseniz davet ederim. Sizi zorlamıyorum girmeniz için. Zorla gir demeyeceğim herhalde. Öyle şeyler de olabilir. Tamam mı? Çekilişimiz olmayacaksa yapamayacağız. Bu arada sesim geliyor değil mi? Şu an dört kişi var. Beni duyuyor değil mi? Duymuyorsa şimdi şey olmasın. Duyuyorsa lütfen yorum yazsın. Duyuyorum abla desin. Tugucat, Tugucat, Tugucat. Neydi? Ha, tamam duyuyorsunuz. Bir tane biri vardı. Dur neydi onun adı? Tugucat'tı dur. Hediyeleriniz için teşekkür ederim. Ama hediye alacak durumda olduğumdan emin değilim. Tucat neydi? Devamını söylesin kim söylediyse. Dur. Tucat. Benim numaram Tonti kırk kırk dört. Tonti kırk kırk dört. Şu an sadece çekilişe Derin Mavinizm katıldı. Daha fazla katılmak isteyen varsa lütfen şey yapsın. Tucgat'cığım. Ha, dört yüz elli yedi doğru yazdım inşallah değil mi? Yanlış yazmadım. Bir bakalım, araya basalım. Tucgat yanlış mı yazdım? Yanlış yazdım herhalde, özür dilerim. Bir tanecim Nisa'cığım çok üzgünüm. Tucgat yanlış mı yazdım? Canım araya basıyorum, yok hiç kimse. Lisa'cığım bekle, seni ekliyorum, tamam. Çok fazla kişi var, lütfen sakin olalım. Lucky seni de ekleyelim o sırada. Layla seni de ekleyelim. Lisa zaten sen benim oyunumdasın. Sen zaten benim oyunumda. Evet. Niye davet ediyorsun? Lucky benim canım bir tanem. Ellacığım hediye mi istiyorsun? Dur hediye mi alacağım? Bak, hediye isteyenler falan varsa söylesin. Prenses Hira var. Tamam. Ay çok teşekkür ederim tekrardan. Çekilişe katılacak varsa lütfen ama lütfen söylemekte bulunsun. Rahatsız olmasın. Heh, teşekkürler Mini bir iki üç. Ee, abone olmuşsun. Abone olmanız benim için değil. Benim videolarımda çekiliş çıkar, kaçırırsınız. Ben buna üzülürüm. Yetişemedim yorumlarına üzülürüm. Çok teşekkür ederim bu arada. Hediyelerinizi çok beğeniyorum. Saklamaya çalışıyorum ama mükemmel teklifle dolu.
Satmak zorunluluğundayım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Canım bu yirmi beş bin liralık şey değil mi? Olsun canım bir tane. Bu yirmi beş bin liralık petler daha değerli. Hediye oluyor. Çok öz-, çok özür dilerim. Sizin petlerinizi alıyorum ben de böyle. Size çok seviyorum. Sakın ama sakın şey olmayın. Ben de sizi özlüyorum her zaman. Çok seviyorum. Bu arada okulunuz nasıl geçti? Nasıl olacak? Yeni okul mu aldınız? Ay, sizleri çok seviyorum ama nasıl yerlerdesiniz çok merak ediyorum. Çekilişi kapatıyorum bu arada. Derin Mavi'nizin maalesef çekiliş olmayacak. Yani çekilişimiz olmamakta bulunacak. Benimle ilgilenmiyorsunuz. Bir tanelerim. Ben ilgilenmekle bulunamam size. Ben sizle ilgilenemiyorum. Çünkü bilgisayardan oynamak bana zor geliyor, kamerayı falan ayarlamak. Lütfen ama lütfen. Bunlara üzülmeyin. Ben onca kişi arasında sadece sizle değil başkalarıyla da eğlenmek zorundayım, değil mi? Sa-, sizle de zamanında çok eğlenmişimdir belki. Ama ben herkese ilgilenmeye çalışıyorum. Kıyamam ben sizi çok seviyorum. Çantayı falan çıkartsam keşke ya. Şey mi olacak onlara? Çok güzel pet bu arada. Ya benim hayalim de bu pet. Ben bunu yanlışlıkla satmıştım. Çok kötü pet. Çok teşekkür ederim ya. Beni üzüyorsunuz be. Ben duygulanıyorum bu arada. Çok seviyorum sizi. Canlı yayın yapıyorum bu arada. üç kişi katıldı, haber vereyim. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın, canlı yayın. Katılmayanlar lütfen katılsın yayınıma. Bakın çekiliş var. Ne oldu bir tanem? Lütfen yazmışsın. Çekilişi mi olsun istiyorsunuz? Tanem, çekiliş mi olsun istiyorsunuz? Canım çekiliş olsa da biri var zaten katılan. Katılacak varsa yazsın çekilişi ama çekilişe katılan sadece biri var yani ne amacı olacak? O çekiliş olacağından emin olamıyor insan. Bu çekiliş mi bilmiyorum. Ya, çiçek tutuyor ya. Ben çok severim sizi ya. Hepinizi görüyorum. Hayat boş. Periyle coş. Tam. Periyle coş. Bütün isimleri YouTube'da görüyorum ben. P K X'de de çok görmüyorum ama yine de şimdi gördük.
Canlarım, kapatmak istiyorum eğer şey olursa. yirmi yedi dakikadır yayındayız. Daha devamı gelsin mi sizce? Ben full çekiliş yayını yapmak istiyorum bir de. Çekiliş yayını. Ama bakın canlı benim sesim geliyor değil mi? Şey olmasın şimdi. Bir sorun ve benzeri bir şey olmasın. Tamam.
Merhaba.
Evet. Şimdi şey yapacağız.
Evet.
Evet.
Şimdi şey yapacağız.
Hmm. Dört kişi şu an girilik.
Dört kişi şu an girdik.
Tamam.
Merhaba.
Burada arkadaşlar internetim gitti. Sizce bitireyim mi yayını? Biri geri çekmiş yayını. Adım bakın. Adım Tonti P K X'de. Asla yazan değil maviniz ne oldu? Sorun ne? Kapatmayayım mı? Ha tamam, kapatmayayım. Tamam tamam. Ama internet az, internet olan bir yere de gidemem. Bir